Evet arkadaşlar, kampımız devam ediyor.
Merhaba hocam.
Hoş geldin Tonguç. Nasılsın bakalım?
Hocam çok heyecanlıyım. Tam kareler hiç yapamıyorum.
Tonguç, çadırıma gelirken hep boş geliyorsun bak.
Hocam size baklava getirdim hocam.
Hemen kalem alayım.
Buyurun.
Tamam, baklava mı bu? Bu kalem ya.
Baklava gibi kalem hocam.
Çarpanlara ayırmada tam kare ifadelerle ilgili soru çözeceğiz.
Hocam benim six pack'im olduğu için onlara da baklava. 6 tane baklava var karnımda hocam. Sizi kendime getirdim.
Bende iki tane bek var.
<laughs>
<laughs> Evet. Şimdi Tonguç ne demiş burada? 16x kare eksi 8x artı 1 demiş.
Berbat bir soru.
Mx artı n'in karesiymiş. Yani ne demek istiyor şimdi burada bu? Yani şu ifade diyor Tonguç. Kalem. Farklı bir kalem.
Buyurun hocam.
Tamam. Şu ifade diyor.
Buyurun master.
Şu ifade diyor.
Evet hocam.
Bir şeyin karesi.
Aman Allah'ım.
Anladın değil mi burayı? Bir şeyin karesi.
Anladım hocam.
Şimdi şu bir ipucumuza bakalım. Her bir x artı y'nin karesi ne demek? X kare artı 2xy artı y kare.
Artı 2xy artı y kare. Bunu ezbere biliyorum.
Bunu biliyorsun. Eksi olduğu zaman burada da eksi yazacağız değil mi?
Ama sorular bu kadar basit çıkmıyor hocam.
Kesinlikle. Kesinlikle. Bak şimdi ne yapıyorum Tonguç? Dikkatli izle beni. Şimdi şu 16x kare eksi 8x artı 1 şuraya yazayım mı canım?
Yazalım hocam.
16x kare eksi 8x, senin için yaptım bu x'i, artı 1.
Çok havalı x yapıyorsunuz hocam.
Evet. Şimdi şunun çarpanları nelerdir Tonguç? Ver bana bir farklı bir kalem.
Buyurun hocam.
4x ve 4x değil mi?
Evet.
Çarptığım zaman 4x ile 4x çarparsam bu yapar.
4x ile 4x yapar 16x kare. Evet hocam.
Güzel. Ver bana başka bir kalem. Ver ver ver.
Buyurun hocam.
Çok güzel. 1 nedir? 1 ile 1 değil mi Tonguç?
1 ile 1'in çarpımı.
Aa, ama burada eksi 8x var Tonguç. Şimdi ben bunları çapraz çarpıp topladığımda bunu vermesi lazım.
Aa, öyle bir kural vardı.
Değil mi? Çapraz çarpıp topladığımda onu vermesi lazım. Çok teşekkür ederim. Ama burada eksi var ama burada artı. O zaman şuna eksi eksi koyayım mı? Hem artı 1'i bozmaz değil mi?
Koyalım hocam. Evet.
O zaman ne oldu? Bak çapraz çarp bunu. Şöyle. Eksi 4x değil mi? Bunu da çarptığın zaman eksi 4x.
Evet hocam.
Toplarsan ne yapar?
Eksi 8x.
Eksi 8x yapar. Bak aynısı çıktı. Tamam o zaman. O zaman bu ne olacak Tonguç? Eşittir. 4x eksi 1 çarpı 4x eksi 1. Çok teşekkür ederim Tonguç.
Buyurun hocam. Bütün kalemleri tükettiniz.
Evet, 4x eksi 1 çarpı 4x eksi 1 demek 4x eksi 1'in karesi demek değil mi?
Evet hocam.
E bak ne oldu şimdi? Bak buraya yazalım.
Hocam M'yi nasıl bulacağız peki?
Bak şimdi sakin ol. Ver bana bir kalem oradan.
Buyurun hocam.
Ver. Ne oldu? 4x eksi 1'in karesi değil mi? 4x eksi 1'in karesi eşittir. Bak bunu alıyorum. Eşittir. Mx artı n'in karesi. Tonguç.
Aa, çok benzer oldu.
Değil mi bak? 4, 4 değil mi bak? Buraya.
M4.
M4 geldi. Bravo. M4. Evet. Ver bana farklı.
Hocam niye M diyorsunuz hocam?
Alışmışım öyle işte canım. Matematikçiler öyle der genelde.
Ha, M demiyor muyuz?
Evet. Peki Tonguç.
N'de eksi 1 hocam.
Eksi.
N.
Bravo. N eşittir eksi 1.
N değil yani N.
N diyorum yani.
Aldım hocam.
Tamam. M çarpı neyi sormuş? Eksi 4. 4 ile eksi 1 çarparsam.
Aldım hocam. Süper.
Al şu kalemleri. Al şunu.
Yuvarlayın hocam. Bowling, bowling.
Evet.
Gelsin kalem.
Kıl ucu. Hocam buyurun, kıl ucu vermiş hocam bize.
Evet.
İpucu değil, kıl ucu vermiş.
Evet. Kılıcı vermiş. Toplam ya da farkın karesini almayı unutma. Oo.
Yakında halat ucu verecek diye korkuyorum hocam.
Çok. Neyin halatı? Neyi çekeceksin Tonguç?
Bana normalde öğretmenler ipucu verecekken halat ucu veriyorlar.
Tonguç ben korkuyorum senden.
Ona rağmen yapamıyorum soruları hocam.
Tonguç bu halatla şey çekmeyesin yani. Çadırı falan yıkmayasın. Evet. Şimdi Tonguç toplam veya kare farkın demiş. Karesini almayı unutma. Bak şimdi. Şimdi bize verilen bu. Bak A artı 2B eşittir 6.
Evet hocam.
A kare artı 4B kare sorulmuş.
Aa, karesi gibi.
Karesi gibi değil mi? Bunun karesini alalım bir bakalım. Değil mi?
Onun karesini almadan direkt o kolay formül vardı. Öğretmenimiz bize göstermişti hocam.
Şunu mu diyorsun Tonguç? Mehmet Hoca size göstermiş. Bak şimdi yazayım ben buraya. X kare artı y kare demek x artı y'nin parantez karesi eksi 2xy değil mi?
Evet hocam.
Burası eksi olursa mesela şurası eksi de olabilir. Onu da şöyle yazalım. Ver bakalım bana Tonguç'um. Şöyle. Şöyle.
Vay, çok güzel gülen surat oldu hocam.
Evet. X kare artı y kare eşittir x eksi y'nin karesi artı 2xy. Bunu unutmamışsın. Bravo. Tebrik ediyorum seni.
Teşekkürler hocam.
Peki o zaman bunu nasıl yazacağız öyle Tonguç?
Hocam o x karedir a kare, y kare de 4b karedir hocam. Benziyor onlar sanki.
Benziyor değil mi? Benziyor. Evet evet benziyor.
Evet.
Şöyle yazalım o zaman Tonguç. Böyle yazabilirim bak. A kare yerine x kare gibi düşün. Bunu da a kare artı 2b'nin karesi gibi düşünelim değil mi? Bak parantez karesi. 4b kare yaptı. Bu neye eşit olacak o zaman? Eşittir diyorum. Bak şimdi a artı 2b'yi verdiği için toplam olanı kullanıyorum. Bu çok önemli Tonguç.
Evet hocam.
Burada toplam verdiyse toplamı kullanacağım. Şurayı. Bak bunu kullanıyorum.
Fark verdiyse farkı kullanacağım.
Fark verdiyse farkı kullanacağım. Hemen yazıyorum. Bak şimdi a artı 2b'nin parantez karesi eksi 2 çarpı, buraya dikkat et, a çarpı y yerine ne gelecek?
A, A,
2b değil mi bak?
2b hocam.
Bak şurası x, şurası y gibi oldu, tamam mı?
Gibi oluyor. Aa, anladım hocam.
2b gelecek. Hemen düzenliyorum bak Tonguç. Eşittir diyorum. A artı 2b 6 idi karesi 36.
36.
Eksi a çarpı b neydi Tonguç? Hemen şurayı çarpalım. 2'ymiş.
4AB.
Bak 4ab o da 2 geldi. 2 çarpı 2 çarpı 2 oldu. 8. 36'dan 8 çıkarsa kaç kalır?
Aa.
28 mi kalır?
Evet hocam.
28. O zaman cevabımız neymiş?
Wow.
28'miş. Al bakalım Tonguç.
Oo, kıl ucu bir tane daha gelmiş.
Bunu farklı bir şekilde çözeyim mi Tonguç? Çok basit.
Hocam çözün. Çözün hocam.
Çok basit bir şekilde çözeceğim bak.
Ama deminki formülde hemen çözülür.
Tabii. Deminki formülü de hemen çözülür. Eşittir 4 değil mi Tonguç?
Evet hocam.
Bak karesini alıyorum her iki tarafı.
Oha.
Karesini aldım. Tamam.
Oo.
Ver bana farklı bir kalem.
Buyurun hocam.
Teşekkürler. X kare değil mi? Eksi 2xy. Bunu biliyordun zaten değil mi Tonguç?
Evet.
Artı y kare eşittir 16.
16.
Tonguç x kare artı y kare biliyor musun? Bak burada 24.
Evet hocam biliyorum.
O zaman ben bunun yerine 24 yazarım.
O, aa.
Değil mi? 24.
Oha, bu daha basitmiş.
16'yı bu tarafa al. Eksi 16.
Eksi 2x'yi karşıya al.
Artı 2x'i.
Evet. 8 kaç kalır burada? 20.
8.
8 kaldı. Eşittir 8. 2'ye bölersem x çarpı y kaç çıktı? 4 çıktı.
Oo, bu çok netmiş ya.
Al bakalım.
Oo, ver bakalım.
Tonguç burada ne yapacağız?
Hocam bu çıkmış soruya çok benziyor.
Evet bu çıkmış soru zaten Tonguç.
Aa.
Bu çıkmış soru. Şimdi bak.
Nereye çıkmış hocam?
Bu şeye çıkmış.
ÖSYM'nin kitapçığının üstüne çıkmış.
Himayalara çıkmış bu.
Aa, anladım.
Tövbe. Nerede çıkacak? ÖSYM'de çıkacak tabii.
Anladım.
Şimdi bak. Ne yapmış? X kare artı xy 8 demiş. Y kare eksi 3xy 17 demiş. Olta ucu.
O ipucu değil yani, olta ucu.
Olta ucu.
O takılmayalım.
Sazan.
Sazan gibi takılmayalım.
Takılma. Evet. Alt alta topla gitsin.
Ah.
Hemen topla bunları alt alta.
Niye, nasıl öyle yapıyor hocam?
Bak şimdi dikkat et. Topla şimdi alt alta bak.
Oha.
X kare artı y kare değil mi Tonguç?
Çıkmış soru bu kadar basit miydi yani?
Bak şimdi dinle bak. X kare artı y kare. Eksi x y ile eksi 3xy ne yapar?
Eksi 2 x'e.
Eksi 2x'i.
Aa, bizim öğrendiğimiz bir şey bu.
Eşittir 25. Değil mi? Bu neydi? Bak şöyle yazsam ben daha net göreceksin.
Oha, bizim öğrendiğimiz bir şey bu.
Değil mi? Bak bu neydi?
İlk formu gösterdiniz hocam.
Evet. X eksi y'nin parantez karesi değil mi Tonguç?
Oha, çok x eksi y eşittir 5'tir.
25. Her iki tarafın... Aa, bunu unutma Tonguç. Ya 5'tir ya da eksi 5'tir.
5'tir hocam.
İki tane olabilir.
Aa, neden hocam?
Artı eksi 5 olabilir. Neden şundan?
Ama 25'in karekökü 5'tir hocam.
Çok güzel söyledin ama bak şöyle bir şey. 25'in karekökü 5 de bu tarafta sen karekökü parantezinden şöyle karekökünü aldığın zaman bunlar gittiğinde mutlak değer x eksi y olur burası.
Aa.
Buna dikkat et. Yani pozitif değeri diye boşuna söylememiş. Yani negatif değeri de var, pozitif değeri de var.
Anladım hocam.
Ama bize pozitif sorduğu için
Ha, neyin karesi 25'tir? Eksi veya artı 5. Anladım hocam.
tabii. O zaman ne olacak? X artı x eksi y 5 olmuş olacak. Al bakalım.
Evet hocam.
Tonguç bunu nasıl yapalım?
Berbat bir soru. Çok teşekkürler bu soruyu sorduğunuz için öncelikle hocam. Bu soruda kolay formülü kullansak.
Bence evet kolay formülü kullanalım bunda. Arkadaşlar da aynı şekilde kullansınlar. Hemen alayım kalemi. Şimdi x kare artı 4.
Kalem deposu oldunuz hocam siz de.
Bunun yerine ben 2 bölü x'in parantez karesi diyeyim buraya Tonguç. He?
Oo.
Bak burası ne oldu? A oldu. Burası da B oldu.
Evet.
Yani A kare artı B kare oldu. Neydi bu? A artı B'nin parantez karesiydi. Değil mi?
Evet.
Açık açık yazayım buraya A artı B'nin parantez.
Hocam yan tarafa hatırlatsanız bana.
Evet. Şöyle yazalım o zaman. Bak sana şöyle asortik bir şekil çizeyim. Tamam mı?
Vay.
Hatırlatıyorum.
Hocam Budist misiniz?
Yo.
Yani nasıl böyle bir resimler çiziyorsunuz hocam?
İntegral sembolünü toplam sembolü.
Aa, o şey değil mi hocam? Yin yang değil mi? Hani eşitlik falan.
Yok. Vallahi aklıma o gelmedi açıkçası.
He.
<laughs> X artı y'nin parantez karesi değil mi Tonguç?
Evet hocam.
Eksi 2xy. Yalnız buraya sığmadığı için buraya aldım.
Sığmadı ya. Rezil oldu. Bütün ders rezil oldu ya.
Evet.
Ben bu dersi bir daha unutamam ya.
Bütün gitti. Evet Tonguç.
<laughs> Evet hocam.
A yerine ne geldi? X geldi. B yerine 2 bölü x geldi. Yazıyorum yerine. X artı 2 bölü x'in parantez karesi. Eksi 2 çarpı x çarpı 2 bölü x.
Ya rengarenk bir ders. Çingeneye döndü bu ders.
Değil mi Tonguç?
<laughs>
Yakacağım bu çadırı. Yakacağım bu çadırı.
Ya aman hocam aman.
<laughs> X'ler gitti mi Tonguç?
Evet hocam.
Tamam. Burası ne oldu şimdi? Bak şimdi dikkat et. Bunu soruyor zaten. Bu taraf neydi?
Zaten onu soruyor.
32 değil mi?
32.
Eşittir. Bunu soruyordu. Buna x artı 2 bölü x'in karesi diyelim.
Eksi 4 değil mi Tonguç?
Evet hocam.
At karşıya.
Oha.
36 mı Tonguç? X artı 2 bölü x'in karesi.
Oo. Neyin karesi 36'dır? 6'nın.
Evet, 6 ya da eksi 6'nın karesi 36'dır. Ama pozitif değeri dediği için ne yapacağım?
Aa. O zaman 6 hocam.
6'yı alacağım. Yani x artı 2 bölü x ne çıkmış oldu? 6 çıkmış oldu diyoruz.
Anladım. Çok basit sorular ya.
Al bakalım Tonguç. Bak burada ne yapacağız? Üçlü terim var burada bak. Üçlü.
Berbat bir şey.
Üçlülerde kare nasıl alınıyormuş bak. X artı y artı z'nin karesi neye eşitmiş bak Tonguç? Her birinin kareleri toplamı. Artı 2 çarpı.
Evet hocam.
Bak dikkat. İkişerli çarpımları bak. X, y. Görüyor musun bak? X, y, X, Z, Y, Z.
Evet hocam.
Gördün mü?
Aa.
Bak şimdi burada kare alıyorum. Dikkatli izle. Dikkatli izle bak. İyi izle bak. Civciv çıkacak.
Almadınız ki.
Karesini alıyorum.
Aa, şimdi aldınız.
Karesini alıyorum.
Tamam.
Bak ver bana, ver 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 ver.
Buyurun hocam.
Ver. Teşekkür ederim. Her birinin karesini alıyorum. A kare.
A kare artı B kare artı B karedir hocam.
Eksi B'nin karesi nedir? Artı B kare. Eksi C'nin karesi C kare.
Artı C karedir hocam.
Artı 2 diyorum. Çarpı parantez açtım. Ver bana bir kalem. Rengarenk yazacağım.
AB hocam.
Bak A ile eksi B'yi çarpıyorum. Bak dikkat et.
Niye eksi B hocam? Orada B yazıyor.
Bak burada bak bunu şöyle yazabilirsin Tonguç. Dikkatli izle beni. A artı eksi B. Bak olmadı, buraya küçük geldi.
Aa, şimdi anladım.
Şöyle yazayım bak. A artı eksi B. Anladın mı?
Evet hocam.
Artı eksi C. Tamam mı? Şimdi ne?
Aa, o zaten A eksi B eksi C demek.
Bu eksileri, eksi C'leri görmek için, dikkat etmek için.
Aa, siz öyle üçkağıtçılık yaptınız yani hocam.
Anlatabildim mi? Kesinlikle. Bak şimdi ne yapıyorsun şimdi burada? A ile eksi B'yi çarparsam eksi AB.
Aa, şimdi anladım.
Bak A ile eksi C'yi çarparsam ver bana kalem. Eksi AC değil mi?
Evet hocam.
Ver. Eksi B ile eksi C'yi çarparsam artı BC.
Artı BC.
Aferin. Aferin. Eşittir 64 değil mi? 8'in karesi.
Evet hocam.
Bak şunu vermiş mi Tonguç? 20 demiş. Bak 20 demiş.
20 demiş hocam.
Attın karşıya 20'yi.
44.
44. Bak ne oldu şimdi? Şurayı devamını yapıyorum bak. Şurayı kapatalım.
Hocam o çok karıştı ya.
Karıştı. Evet farkındayım canım. Bak şimdi. 2 tane şu ifade değil mi Tonguç?
Evet hocam.
Yazıyorum. Eksi AB, eksi AC artı BC. Eşittir neydi?
Eşittir 40.
44.
44.
Değil mi? 44. Aferin.
Maşallah maşallah.
44. 2'ye bölersem ne olur Tonguç? 22 değil mi?
Evet hocam.
Yani ben eksi AB, eksi AC, BC'yi 22 buldum. Bana ne soruyordu?
AB artı AC eksi BC'si.
Ana. AB, eksi AB,
Aa, bunu yapamayız hocam ya. Orada hepsi eksilisi var hocam. Hep eksilisi.
AC, eksi BC.
Hep eksilisi.
O zaman bu 22 ise bunu eksiyle çarpsam Tonguç.
Yapamayız hocam. Mümkün değil, yapamayız yani. Ha, her tarafı soldakileri sağ tarafa geçelim hocam.
Evet. Tamam buraya attın ne olacak? Eksi artı olarak geçecek değil mi Tonguç?
Evet hocam.
Yani şöyle oldu. AB artı AC eksi BC oldu.
Oha, istediğim şey çıktı.
Bunu da karşıya attın. Eksi 22 oldu. Ya da şöyle yap.
Aa.
Eksiyle çarp burayı.
Aldım hocam.
Ne oldu? Eksi 22'ymiş diyoruz cevap. Al bakalım Tonguç.
Aldım hocam.
Tonguç, bunda ne yapacaksın?
Hocam bu soruyu gördüğüm zaman ben 4 bölü 81'i hemen 2 bölü 9 diye çıkartırım.
Va.
3 bölü 25, 3 bölü 5 diye çıkar.
Aman Allah. Aman Allah'ım.
O da 2 bölü A. Ama 15 çıkmıyor.
İntihar etmek istiyorum. İntihar etmek istiyorum.
Ama 15 çıkmıyor. Yanlış yapmışlar soruyu hocam.
Tonguç bak.
Bir dakika hocam, yanlış yapmışlar soruyu ama.
Bak. Tonguç dikkat et bak.
2 artı 3 5'tir hocam.
Bu değildir Tonguç.
Nasıl yani?
Yani
Öğrendiğimiz her şey yalan mıydı şu ana kadar?
bu çarpı olsaydı dediğin olurdu Tonguç.
Ama olur mu hocam ya?
Toplama olduğu zaman olmaz.
Karekök 4 2'dir hocam.
Ama bak canım. Karekök 4 2'dir de burada toplama var. Görüyor musun bak? Bu toplama veya çıkarma olduğunda böyle bir şey olmaz. Yani sen bunu şöyle yazamazsın.
Rezillik ya.
Böyle yazamazsın bak Tonguç. Bunu böyle yazamazsın. Karekök 4 artı karekök 9 şeklinde yazamazsın.
Aa, şimdi anladım.
Tamam mı?
Peki onun cevabı nedir hocam?
Bunu böyle yazamazsın. Hangisinin?
4 artı 9 karekök.
Kök 13'tür. 9 4 daha ne yapar?
Aa, oha.
13. Kök 13 yapar direkt. Yani şu ne olacak? Kök 13 olacak Tonguç. Bu kadar. Başka bir şey değil.
Oha, doğru, kök 13'te dışarı çıkmaz.
Tamam. Kök 13 de dışarı çıkmaz.
Ben 5 diye çıkardım demin.
Kesinlikle yanlış. Bak o zaman bu soru.
O zaman hemen cevap söyleyeyim. 2 bölü 9 artı 3 bölü 5.
Olmaz dedik Tonguç.
<laughs> Şaka yaptım hocam ya.
<laughs> Tamam ver bakayım kalemi.
Buyurun.
Şimdi bak Tonguç şunu ben şöyle yazabilir miyim canım?
Hocam ama nasıl paydalarını işleyeceğim bunu? İmkansız yani.
Eşitleme zaten paydalarını. Uğraşırsan var ya çıkamazsın işin içinden.
Allah Allah.
2 bölü 9'un karesi mi Tonguç bu?
Evet hocam.
Artı bu da 3 bölü 5'in karesi mi Tonguç?
Buyurun hocam, evet.
Bak karesi. Allah Allah ya. Burada bir şey var.
Allah Allah.
Az ver bana farklı bir kalem. Dur bakalım dur dur.
Az vereyim hocam. Şuradan bir az porsiyon, yarım pilav üstü sucuk.
Ver bakayım ver tamam. Tonguç bak. Bak bununla bunu çarpsam.
Hocam nereden biliyorsunuz onun onu çarpacağınızı? Yani bunu soruyu siz yazmışsınız, biliyorsunuz tabii.
Ya şimdi amaç burada kökten kurtar.
Ben nasıl bileyim bunu?
Ama Tonguç bak burada benim amacım kökü kurtarmak. Kökten dışarı çıkartmak değil mi?
Hay köke ya. Ben nasıl hocam, nasıl yapacağım burada?
Kökten dışarı çıkarmam lazım bunu.
Çıkartalım hocam.
Çıkın nasıl çıkartacağım? Şimdi içeride kareli bir ifade olursa kökten dışarı çıkmaz mı?
Köküne kibrit suyu sıkılasıca derdi annem hocam benim.
<laughs> Arkasından da süpürge gelir değil mi?
Köküne kibrit suyu sıkı. <laughs>
<laughs> Terlik bir süpürge mi?
Hocam bana daha ağır şeyler atarlardı. Genellikle ütü atarlardı. Başıma geldiği için ondan sonra kalıcı bir hasar oluştu hocam.
Ya onun için diyorsun yani böyle.
Onun için böyle yapabiliyorum.
Evet Tonguç. Şimdi bak Tonguç seni seviyorum ben ya.
Teşekkürler hocam.
Şimdi bak bu ifadeyi ben bir şeyin karesi olarak yazarsam kareyle karekök gider, çat sayı kalır geriye.
Evet. Hiçbir şey anlamadım.
Bak şimdi şöyle düşün. Mesela şurada bir sayı var diyelim. Ne yazayım buraya? 5 artı 20 diyelim, tamam mı? Karesi.
Evet hocam.
Şimdi bununla bu gider mi?
Aa doğru.
Ne kalır geriye? 25 kalır değil mi?
Oha şimdi anladım.
Bak şimdi. O zaman ne yapıyorum bak şimdi. Şimdi bu sayıya ve bu sayının çarpımı nedir?
Evet.
Bak 3'ler gitti 3 6 bölü 45.
6 bölü 45.
Sadeleştir.
2 bölü 15.
Çok güzel. Bir de 12 ile çarp.
4 bölü 15.
Bu ne? Buraya da eksi koy.
Oha!
Eksi 4 bölü 15 oldu mu bak. Şimdi Tonguç dikkat et bak. İyi izle bak, iyi izle.
Evet hocam.
Eksi 2 çarpı 2 bölü 9 çarpı 3 bölü 5.
Evet hocam.
Tamam mı?
Oha.
Gördün mü? Hatta şuna artı diyelim.
Evet hocam. O eksi evet.
Artı olsun şu. Bak.
Aa, bu tanıdık bir ifadeye benziyor.
Değil mi? Bak. Şuna x de, buna a diyelim.
Hocam ona A diyelim bence. Ha, A diyelim.
Buna b diyelim. Bu AB oldu.
O evet.
Değil mi Tonguç?
Evet.
Ne oldu?
A kare
A kare, B kare, eksi 2AB.
eksi 2. Oha. O zaman A artı A eksi B'nin karesi.
Aynen öyle Tonguç. A eksi B'nin karesi. Çok teşekkürler canım. Şöyle yazalım. A eksi B'nin karesi.
Evet hocam.
Peki bu ne olacak Tonguç?
A eksi B diye çıkar hocam.
Mutlak değer A eksi B diye çıkar Tonguç.
A.
Buna dikkat et. Bak mutlak değerde anlattım bunları sana ben. Ver bakayım. Şimdi köklü sayılarda anlattım bunu.
A neydi hocam?
A neydi? 2 bölü 9 değil mi Tonguç?
Evet hocam.
2 bölü 9 eksi 3 bölü 5.
Evet hocam.
Ne olur burası? Hemen söyle bakayım bana.
Paydalarını sadeleştirirsek kök içine aldım. Ondan sonra mutlak değer, ondan sonra eşitsizlik var.
5 ile 9 ile değil mi Tonguç?
<laughs>
10, 27,
Eksi 17 bölü 45.
eksi 17 bölü 45.
O da artı diye çıkar hocam.
Bu da ne olarak çıkar? 17 bölü 45 olarak çıkar.
Berbat bir soruymuş. Çok teşekkürler hocam bu soruyu hazırladığınız için.
Al bakalım. Evet Tonguç. Bak çok değişik bir soru. A ve B birer reel sayı olmak üzere bu ifadenin en küçük değeri nedir demiş.
Of, berbat bir soru.
Evet. Tonguç bu soru kalıp sorudur, tamam mı? ÖSYM bu tip soruları sorar.
Bu kalıbı yıkmak için ben varım hocam.
Yani evet. Bak şimdi ne yapacaksın biliyor musun burada? Burada yapacağın şey şu. Bu ifadeyi tam kare haline getireceksin.
Kalıpları anladım.
Tam kare haline getireceksin. Şimdi bak. Şuradan A kareyi aldım.
Evet.
A kare yanına 8A'yı aldım.
Evet.
Şimdi ben bunu tam kare yapmak için ne yapmam lazım diye düşünüyorum. Yöntem veriyorum sana. Pratik bir yol.
Evet hocam.
A sayısını görüyorsun değil mi?
Evet hocam.
Kat sayısının yarısının karesini ekliyorsun buraya. Bak. Kat sayısının yarısı ne?
Oha.
4.
Hı hı.
Karesine 16. 16'yı ekledim buraya. Tamam.
Kafadan mı ekledik hocam?
Tabii. Bak ne oldu ondan sonra burası bir tam kare oldu Tonguç.
Nasıl oldu?
Bak şimdi A ile A. Ver bak bana. Bak burası nedir? A ile A'dır.
Evet hocam.
Burası 4 ile 4'tür.
Evet hocam.
Topladığın zaman 8A yapıyor.
A artı 4'ün karesi.
A artı 4'ün karesi oldu. Bak dikkat ettin mi bak.
Oha.
Hemen yazalım şimdi. Artı devam ediyorum bak. B kareyi aldım şimdi. Ver bana kalem oradan. B kare eksi 12B değil mi Tonguç? Şimdi ben buraya ne eklersem bu tam kare olur? Bak şimdi Tonguç. Eksi 12'nin yarısı ne?
Eksi 6.
Karesi ne?
36.
Aa, bunu da yazdım şimdi. Oldu mu Tonguç?
Ah, bunu da yazdık.
Bak.
Buyurun hocam.
Bu da ne oldu? B ile B.
B.
Bu ne olacak?
6 ile.
Eksi 6 ile eksi 6 değil mi Tonguç? Bak eksi 12B demiş burada.
Aa. Evet hocam.
Eksi 12 olması için. Şimdi Tonguç A kare var mı? Var. 8A var mı? Var.
Ama hocam 16'yı 36'yı kafadan eklediniz.
Bak. Bak şimdi sakin sakin sakin.
Salladınız yani.
Bak şimdi sakin ol bak.
Böyle bir adaletsizlik yok.
A kare. A kare değil mi Tonguç?
Evet hocam.
Bak şimdi. Devam ediyorum. B kare. B kare değil mi?
Evet hocam.
8A. 8A. Tamam. Eksi 12B. Eksi 12B.
16 36'da ne yapar?
52.
Burada ne var?
45.
Aa, 45 olması lazım.
Oo, yetmedi.
Eksi derim buraya.
Nasıl yani?
Ya bir şey çıkartırım 45 yapmak için.
Çıkartın hocam, ne çıkartacaksın?
52'den kaç çıkartırsam 45 kalır?
Aa, 7.
7 çıkartırım. 52'den 7 çıkarsa kaç kalır Tonguç?
Oha! Şaka gibi.
45 kalır değil mi? Ver bakayım bana bir kalem. Ver.
Buyurun hocam.
Teşekkür ediyorum. Şimdi Tonguç.
Oha, şimdi yazabiliriz.
Şimdi yazabilirim. Burası ne olacak? A artı 4'ün karesi.
Karesi.
Artı burası ne olacak? B eksi 6'nın karesi. Eksi 7. Şimdi benden bunu en küçük değerini istemiş mi Tonguç?
Evet hocam.
Bir tam kare en küçük ne olabilir? Eksi bir sayı olabilir mi?
Eksi 1000 olur, eksi 500 milyon olur.
Bak şimdi Tonguç, şurası eksi 4.
Hocam nereden bilelim?
Bak eksi 4 olmuş olsa burası.
Evet hocam.
Eksi 4'ün karesi neydi? Eksi 4 çarpı eksi 4.
16.
16 oldu. Eksi yapamadın. Hadi yap bakalım. Buraya eksi bir sayı yaz, karesini al.
Ama bir dakika hocam, nereden bileyim, bir sürü değer alır.
Tamam alır. Mesela eksi 20 yazalım buraya.
Tamam ama çok hocam.
En küçük değerini sormuş.
Aa, en küçük ne olabilir?
Değil mi?
En küçük bir tane sıfır hocam.
Burası en küçük ne olabilir? Ya negatif olamaz değil mi?
Evet, negatif olamaz.
O zaman burası 0 olabilir en küçük değil mi?
O zaman A eşittir 4.
A eşittir eksi 4.
Eksi 4 pardon.
B yerine ne yazarsın Tonguç?
B 7 6.
6 yazarsın. Bak burasını en küçük 0 yaptın. Burasını en küçük 0 yaptın. Ne kaldı geriye Tonguç?
Eksi 7 hocam.
Eksi 7. O zaman bu ifadenin en küçük değeri neymiş? Eksi 7'ymiş. Ne yapıyoruz Tonguç? Ödüllü soruyu çözüyoruz.
Teşekkürler hocam.
Yorumlarda yazıyoruz. Video yağmurumuz devam ediyor. Arkadaşlar bizi izlemeye devam edin. Bir önceki ve bir sonraki videomuzu izliyoruz. Like etmeyi de